Start about match evaluation tomorrow, and then they will ask questions.
Yeah, for sure. It's a really important game for us. Uh, we cannot forget that they are a good team. Uh, of course, uh, first game was very good performance, uh, and uh, I hope tomorrow we'll show the same. And uh, with full respect to the to the opponents, uh, uh, we'll play the same game as first.
Evet, kesinlikle bizler açısından çok önemli bir maç olacak yarın. İyi bir takım olduğunu unutmamamız gerekiyor elbette Anderlecht'in. İlk oynamız, ilk oynadığımız maçta gerçekten iyi bir performans ortaya koyduk ve yarın da aynısını sergilemek niyetindeyiz. Tabii ki de rakibimize fazlasıyla saygı duyuyoruz. Ama söylemiş olduğum gibi biz yarın tıpkı ilk maçtaki gibi bir oyun ortaya koymak istiyoruz.
Sorulara geçelim. Süha Bey, buyurun.
Süha Gür, Anadolu Ajansı, başarılar diliyorum. Ee, geçtiğimiz süreçte Mourinho'nun kendisiyle ilgili iki tane daha Szymański mi olsaydı şeklinde bir açıklaması vardı. Ve bugün e, günümüze baktığımızda Szymański neredeyse üç mevkide çok iyi performans gösteriyor. O günkü açıklama kendisine neler hissettirdi? Teşekkür ederim.
Well, first of all, good luck for tomorrow's game. Jose Mourinho made a statement before that I wish I could have two Sebastian Szymański, and we see that you are playing in three different positions. After Mourinho, after Mourinho's statement, how did you feel yourself?
Yeah, same as before. It's always nice when uh, such a good coach says something about you. Uh, nice, but uh, yeah, I do my job. I do only my job and uh, do always my best. Try to help my uh, teammates, and uh, it doesn't matter what uh, coach will want from me. I will do that for him.
Açıkçası daha önce ne hissediyorsam aynı şeyleri hissediyorum. Çünkü aslına bakacak olursak böyle bir hocanın, böyle bir teknik adamın sizin hakkınızda böyle güzel şeyler söylemesi elbette ki sizi iyi hissettirir, mutlu hissettirir. Ben kişisel olarak her zaman işimi yapmaya çalışan bir futbolcuyum. Her zaman elimden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışan bir oyuncuyum ve tabii ki de takım arkadaşlarıma sürekli olarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Hocam benden neyi isterse onu yerine getirmek için elimden geleni yapıyorum.
Erdem Bey.
Erdem Akbaş, A Spor. Öncelikle yarın için başarılar diliyorum. Ee, Alanyaspor mücadelesinde Fenerbahçe tarihinin dört bininci golünü atmıştı. Ee, Bunu hayal etmiş miydi? Ee, Ve taraftarın ona olan sevgisi nasıl hissettiriyor?
Well, first of all, good luck for tomorrow's game. You scored Fenerbahçe's four thousandth goal in Alanyaspor game. Did you dream about it before the game of scoring this four thousandth game of Fenerbahçe? Fans also show you a big love, and what would you like to say about their love towards you?
Yeah, just thankful for that. Uh, what I, I can do is only uh, do my job on the pitch, uh, give everything for, for, for these colors. And uh, yeah, I, I didn't dream about that I score uh, this goal, but I had this feeling that uh, maybe uh, this is the game that I can score a goal, and this happened. Uh, so I'm uh, really happy that I'm in history of uh, such a big club. And uh, yeah, as I said, uh, thank you for, for the love, and uh, I will do my best on the pitch.
Elbette ki minnet doluyum bundan dolayı. Ben her zaman biraz önce de ifade ettim, işimi yapmaya çalışan bir futbolcuyum ve bu renkler için elimden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışan bir futbolcuyum. Bunu vermeye çalışan bir futbolcuyum. Tabii ki böyle bir hayalim yoktu maçtan önce dört bininci golü atacağıma dair ama tabii ki gol atabileceğime dair hislerim vardı Alanya maçı öncesinde ve bu da e, gerçekleşmiş oldu. Tabii ki bundan dolayı da çok mutluyum. Fenerbahçe gibi büyük bir camianın tarihine bu anlamda geçmiş olmak da benim için gerçekten gurur verici, mutlu oldum. Teşekkür ediyorum taraftarlara göstermiş oldukları sevgiden dolayı. Ben her zaman elimden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışıyorum sahada olduğum süre boyunca.
Başka sorumuz var mı? Any questions from the media? No? So, teşekkür ediyoruz. Thank you so much.
Thank you. Thank you.
We will, e, hoca ile birlikte devam edeceğiz. Biraz sonra arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Defender center backs were injured. You played Mert Müldür, Levent Amrabat as a center back. So, and in the last four games, the team only conceded one goal. So how uh, did you manage to do that?
The players are good. The players are open to to learn new things. The players are open to to play in different in different roles. I think this tactical culture is something when the players are uh, open, they improve a lot. And I think it's also the fact that we are defending as a team, we are defending in a in a compact way. And I have to be also honest and say that, of course, the goalkeeper is part of is part of the team, but in in some occasions we we are having a goalkeeper that makes the right save in the right moment for us.
Oyuncular iyiler. Oyuncular yeni şeyler öğrenmeye açıklar. Farklı roller üstlenmeye açıklar. Aynı zamanda bu taktiksel kültüre sahip olmak da çok fazla gelişmelerini sağlıyor. Aynı zamanda takım olarak savunmamızın çok kompakt bir şekilde savunma yapmamızın bunda etkisi var. Bir yandan da dürüst olmam gerekiyor ki kaleci de bu takımın bir parçası ve bazı anlarda kalecimiz doğru anlarda doğru kurtarışları yaptı.
Bravo.
Süher Anadolu Ajansı, yarın başarılar diliyorum. iki bin yirmi beş yılında hiç yenilmemiş bir Fenerbahçe var. Bu süreçte formasyon değişikliğiyle beraber e, Fenerbahçe'nin e, özellikle koşu mesafesi ve mücadele gücünün arttığını görüyoruz. E, zaten daha önce bu mesajı bize vermişti, gelecekte daha iyi Fenerbahçe göreceğimizi. E, hedeflediği Fenerbahçe'nin neresinde, bundan sonraki süreç için neler söyler? Teşekkür ederim.
So first of all, good luck for tomorrow's game. In twenty twenty-five, Fenerbahçe have never lost. And with the new year, you changed the formation, and with this new formation, the running distance of the team have increased, the performance of the team have increased. And even before that, you said that uh, the team was going to improve a lot with by the time goes on. So uh, how would you explain this improvement, and uh, what would you like to say about it?
It's, it's multi-factors. It's difficult to say it was just one thing. I told immediately that when the championship stopped for Christmas, New Year, we had finally the opportunity to have a couple of weeks just to work and not to be playing, resting, playing and resting. These two weeks were the two weeks where we work um, new things tactically. Uh, and then we start the, we start the, the second period of the season well, getting results. Results, they bring, uh, they bring confidence. Uh, at the same time, we are losing players by uh, injuries, but the market also gave us uh, new players with uh, a lot of potential. I think everybody can see that Milan is, of course, a player from another dimension, and he brought also good stability to the to the team. Uh, the boys are confident, are together, are united. They are growing up, not just footballistically, they are growing up also in terms of, uh, of that small family that, that you can build inside of a club. And the things are going uh, positive. I think it's ten or eleven or twelve matches that we that we don't have a, a defeat, that we are having positive results, but focus on the match tomorrow, which is the most important thing because it's the next one. Uh, there is still a, a long way for us to go. Uh, my experience in UEFA says that uh, knockout, anything can happen. Of course, three zero is, is a, hypothetically a good result, but we need to finish the job, and to finish the job we have uh, to do well tomorrow.
Bunun sebebinin pek çok, e, bunun pek çok sebebi var. Tek bir şeye bağlayamayız bu gelişmeyi. Noel ve yeni yıl döneminde lige verilen arada sonunda istediğimiz çalışmaları yapabilme imkanı yakaladık. Çünkü arka arkaya maç oynayıp sadece maç dinlenme, maç dinlenme temposundan çıkıp iki hafta boyunca istediğimiz şeyleri, yeni şeyleri çalışma fırsatı bulduk. Ve bunları da en iyi şekilde sahada uygulamaya başladık ve sonuçlar da geldi. Sonuçlar gelince takımın özgüveni yükseldi. Takımda bazı sakatlıklar yaşandı bu dönemde ama transfer penceresinin açık olması da bize bu anlamda bir imkan sağladı. Mesela Milan'a baktığınız zaman onun çok farklı boyutta bir oyuncu olduğunu görebiliyorsunuz. O da takımımıza istikrar kattı. Aynı zamanda takım çok özgüvenli bir şekilde şu anda birlik olmuş durumda. Sadece futbol anlamında gelişmiyorlar. Aynı zamanda bir futbol takımının içerisinde yaratabileceğiniz ufak bir aile olma anlamında da gelişiyorlar. Bizim için işler pozitif gidiyor şu anda. Yanılmıyorsam on, on bir veya on iki maçtır mağlubiyetimiz yok. Pozitif sonuçlar alıyoruz ama en önemlisi bizim için yarın oynayacağımız maç. Çünkü yarın oynayacağımız maç önümüzdeki maç, bir sonraki maç ve hala gitmemiz gereken uzun bir yol var. UEFA turnuvalarındaki tecrübem bana şunu söylüyor ki bu tarz eleme maçlarında her şey mümkündür. Evet, varsayımsal olarak üç sıfır çok iyi bir skor gibi gözükebilir ama işi yarın bitirmemiz gerekiyor. Bitirmemiz için de yarın işimizi iyi yapmamız gerekiyor.
Any questions?
Mister Mourinho, if you are playing against a Belgian team, are you calling Belgian players you worked with, Marouane Fellaini, for example, or are, are you willing to invite him uh, at the hotel here in, in Brussels? How does it work?
I speak often with Marwan, but not about Belgian teams. He's too loyal. He's too loyal. He's loyal to me, to be honest, always. But he's too loyal, too honest to give me any tip to help me to, to play against the Belgian team. But yes, Marwan is the one of all that I speak often. But uh, I wish them good, uh, to all of them. And uh, you know, the last match I, I took uh, Jan's shirt, and I don't take shirts from every match or every player. If not, my house was not big enough for, for that. So for me to, to take his shirt home is because it meant something for me. In a period strange to all of us, of course, it was in the COVID period that he was my, my player at Tottenham. But time enough, the player you all know, uh, but time enough to, to be privileged to, to work with uh, a top guy like, like he is. So yes, good memories.
Mistake Marouane with his brother.
Hmm?
Do not mistake Marouane with his brother. It happened once, I heard.
No. It happened once, yeah. It happened once. His brother is also a funny guy. Funny guy, funny family, good guys. And Marwan, very special for me, honestly. Very spe- We won the Europa League together. But a, a part of that, very special, very special guy. I'm happy he's very rich now, after China.
Soru şu şekilde: bir Belçika takımına karşı oynayacaksınız. Daha önce çalışmış olduğunuz Belçikalı oyuncularla konuştunuz mu? Mesela Fellaini, onu otele davet edecek misiniz? Cevap şu şekilde: kendisiyle çok sık konuşuyorum ama Belçika takımları hakkında değil. Çünkü kendisi sadık birisi. Her şeyden önce bana karşı da çok sadık. Dolayısıyla ondan herhangi bir taktik, bir herhangi bir ipucu alma konusunda kendisiyle bir konuşma gerçekleştirmeyeceğim. Marouane çok sık konuştuğum oyuncularımdan bir tanesi. Ona en iyi dileklerimi iletiyorum. Son oynadığımız maçta da, Anderlecht'e karşı oynadığımız ilk maçta da Yan'ın formasını almıştım ki ben her maçta her futbolcunun formasını almam. Eğer ben o formayı evime götürüyorsam benim için gerçekten bir şey ifade ediyordur ki kendisiyle aslında çok garip diyebileceğimiz bir periyotta Covid döneminde Tottenham'da çalışmıştık. Şimdi kendisiyle en azından kendimi ayrıcalıklı hissedecek süre çalışma fırsatı buldum. Onun gibi üst seviye bir insanla çalıştığım için mutluyum. Kendisiyle çok güzel anılarım var. Sorunun devamı şu şekilde: Marouane'ı kardeşiyle karıştırmazsınız değil mi? Çünkü bir keresinde olmuştu sanıyorum. Cevap şu şekilde: onun kardeşi de çok komik birisi. Aile, bütün aile olarak çok komikler ama Marouane çok özel birisi. Birlikte Avrupa Ligi'ni kazandık. O özel birisi. Umarım şimdi mutludur. Çin'den döndükten sonra çok zengin biri olduğu için.
Any other question? Başka soru yoksa teşekkür ediyoruz. Thank you. Have a good day.
Thank you guys. I'm going to eat my chocolates.